Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrailli bakandan operasyona hazır olun talimatı. İsrail'de aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir, İsrail vatandaşlığı bulunan bir Filistinlinin bugün yasa dışı Yahudi yerleşim birimi Ramot'taki ana cadde üzerinde aracıyla çok sayıda yayaya çarparak düzenlediği saldırının akabinde açıklamalarda bulundu. İsrail Kamu Yayın Kuruluşu'na göre Ben-Gvir, saldırının düzenlendiği noktada Kudüs Polis Merkezi'nde yaptıkları durum değerlendirmesinin ardından on iki Şubat'ta başlamak üzere Savunma Kalkanı iki operasyonu için polise hazır olma ve plan yapma talimatı verdiğini duyurdu. Öte yandan ana muhalefet lideri Gelecek Var Partisi Başkanı Yair Lapid, Ben-Gvir'in açıklamasını eleştirdi. Lapid, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda, TikTok Bakanı kabine toplanmadan, durum değerlendirmesi yapmadan ve emniyet teşkilatıyla koordinasyon kurmadan operasyon için talimat verdi ifadesini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.